Halluks valgus'ta ameliyatla tedavi, cerrahi tedavi 20 derecenin üzerindeki deformitesi olan hastalar için son derece uygulanması pratik olan bir yöntemdir. Burada hastada dışarıya doğru çıkmış olan tarak kemiğinin içeri alınması ana fikirdir. Törpüleme olarak adlandırılan parmağın dış çıkıntısının alınması ve sadece bu ameliyatın yapılması artık uygulanan bir tedavi yöntemi değildir. Parmakta ana fikir tarak kemiğinin dışarı taşması nedeniyle yapılacak olan bir kesiyle tarak kemiğinin tekrar eski yerine gönderilmesiyle şeklin düzeltilmesidir. Böylece eklem doğru yerine gelmiş olacak ve bir daha hiçbir şekilde bozulmayacaktır. Törpüleme işlemlerinde sadece bu kemiğin kenara alındığı için ve kemik kendini tedavi edebilen bir yapı olduğu için törpülenen parça zaman içerisinde yerine geri gelmektedir. Bu sebeple törpüleme cerrahisi bugün terk edilmiştir. Halluks valgus ameliyatlarında hastaların ameliyat sonrasında geçirmeleri gereken süreyi doktorlarıyla çok iyi tartışmaları gerekmektedir. Yapılacak cerrahi tekniğe göre ve hastanın ayağındaki açı ve deformitenin şekline göre yaklaşık 3 ay ile 6 aylık bir iyileşme sürecine ihtiyacı olacaktır. Hastalarda yaklaşık olarak her tür cerrahi teknikten sonra 2 haftalık bir ev istirahati dönemi ve ardından da 2 haftalık bir spor ayakkabı giyme zorunluluğunun olduğu toplam 4 haftalık bir zor dönem söz konusudur. Hastaların, özellikle masa başı işi yapmayan bayanların bu 4 haftalık sürede iş gücü kayıplarının olacaklarını çok net bir şekilde bilmeleri gerekir. Bu hastalar 1. aydan itibaren yapılan ameliyat tekniğine göre 3. ay ile 6. ayın sonuna kadar çeşitli ayakkabı modelleriyle belli bir kısıtlı yaşam süreci geçirmek zorundadırlar. Bütün yürüme koşullarını yerine getirebilmelerine rağmen ayakkabı modelleri sadece doktorları tarafından önerilen ayakkabı modeli olacaktır.